Herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Yine bir uydu kurulumuyla sizinle beraberim. İstanbul Uydu Servisi, Anadolu yakası, Avrupa yakası olmak üzere servis hizmetimiz kesintisiz devam etmektedir. Şu şartta dediğim gibi şimdi kurulumumuzu gerçekleştirdik. Her zaman YouTube kanalımda özellikle seyyar, işi bilmeyen insanları, yani işi bilmeyen ustayım diye geçinenleri eleştiriyorum. Yine eleştirmemin tam doğru olduğu ve yerindeyim. Niye? Şöyle düşünün, bu abimiz merkezi sistem uydu anteni kullanan yöneticimiz çağırdı beni. Bir usta daha önce çağırmış. Tabi usta çok ucuz geliyormuş. Bakın gördüğünüz gibi ustamız maalesef maalesef böyle bir, yani bu şekilde buna bir de buna bir de poşet poşet geçirerek bu şekilde bağlamış. Yani takdiri size bırakıyorum. Onun için diyorum, ne olursa olsun her zaman işi bilen usta gerçekten önemli. Yani şimdi bu abimiz artık bin lira mı vermiş, iki bin lira mı vermiş, üç bin lira mı vermiş belli değil. Ama böyle tür ustaları kesinlikle almayın. Çünkü adam parasını almış gitmiş, bunu da bu halde bırakmış. Yani bu şekilde bana göre hiçbir zaman hiçbir zaman mantıklı bir iş değil. Yani diyebilirdi abi ben L N B'yi değiştirmem gerekiyor. L N B'de sıkıntı var. Onun için işi bilmeyen adam sadece iki kuruşu alıp hadi eyvallah deyip gider. Ne olursa olsun her zaman kaliteli malzeme kullanın. Bakın yani malzeme ismi cismi de yok zaten. Next kullanın, Next kullanın ya da Inverto marka kullanın. Bunları kullanmanızı öneriyorum. Yani bunlar çok önemli. Bunları kullandıkça inanın ki siz de memnun olursunuz. Eğer bina yöneticisi olarak müşteriler de memnun olur, bina sakinleri de memnun olur. Ama kalitesiz bir malzeme kullanıldığı zaman her zaman sonu hüsranla biter. En fazla bir hafta, bir ay sonra bu şekilde bir sıkıntı çıkar. Sinyalimizi düzgün bir şekilde ayarladık. Sinyalimizi görüyorsunuz. Netleştireyim. Şöyle. Şu anda sıkıntısız bir şekilde bu insanlar Digitürk, dsmart kullanan müşteriler bu yani düzgün bir şekilde hem de yayında, yani T V'de hissedilecek derecede kaliteli bir görüntü elde etmiş olurlar. Onun için siz siz olun. Hiçbir zaman merdiven altı, ucuz fiyat çeken, işi bilmeyen ustalara kesinlikle usta demeyin, işte vermeyin. Onun için her zaman işinin ehline işi bırakın. Yani işin ehli olan insanlar işini farklı yapar. Ne sizi mahcup eder, ne kendini mahcup eder. Onun için her zaman işi anlayan, işi bilen, işte tecrübeli olan esnaflar, ustalar iş yapması gerekiyor. YouTube kanalımı beğenin, videoma abone olun. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.